Dışarıda altın fiyatlarında rekor seviyeleri konuşuyoruz. Elbette Trump etkisi var. Bir, tarife savaşları, iki, Trump'ın Fed'i eleştirmesi ve Fed başkanını görevden alabilmek için bir araştırma komisyonunun kurulması piyasaları oldukça hareketlendirmiş durumda. Elbette bu korku havası en çok altın fiyatlarına yarıyor. Neticede güvenli bir liman olarak algılandığı için dolayısıyla yatırımcılar da altına yöneliyor, altına yatırım yapıyor. Bu da altın fiyatlarının yükselmesine yol açıyor. Bu sabah itibariyle de ons altın tarafında 3490'lı seviyeleri konuşuyoruz. Yani aslında 3500 sınırına doğru yaklaşmış durumda. Yeni rekorlar test ediliyor. Küreselde tabii ki dolar değer kaybetti. Dolayısıyla bu durumda altın fiyatlarını desteklemeye devam etmekte. Bu süreç bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü belirsizlikler sürüyor. Trump faktörü var. Kısa vadede çözüme kavuşulacak şeyler değil. Sadece Trump'ın Fed'i eleştirmesi değil, aynı zamanda dünyanın iki büyük ekonomisi Amerika ve Çin de karşı karşıya. Her ikisinin de açıklamaları, ikisinden birinin geri adım atmaması, somut bir şekilde müzakere adımının olmaması elbette piyasalardaki bu korku havasını daha da arttırmış durumda. Dolayısıyla ben bunlar sonuçlanmadığı müddetçe altına yönelik talebin de devam edebileceğini değerlendiriyorum. Elbette gün içerisinde oynaklıklar görülebilir. Aşağı yönlü düzeltme hareketleri gelebilir ama ana resimde yukarı yönlü potansiyelini koruyor. Yabancı kurumlar da zaten altın fiyatları ile ilgili yıl sonu tahminlerini yukarı yönde revize etmeye devam ediyorlar.
Peki efendim, altının daha doğrusu altın almak isteyenlere önerileriniz var mı? Düşeceğini önümüzdeki günlerde çok fazla beklemiyorum dediniz ama nereye ne kadar düşerse altını alım fırsatı olarak değerlendirsinler.
Şimdi elbette düşüşler göreceğiz ki geçtiğimiz haftalarda da bunu yaşadık. Bu konuları konuştuğumuz zaman da altında bir miktar o kar satışı dediğimiz aşağı yönlü bir düzeltme hareketi gündeme gelmişti. İşte o dönemler aslında yatırımcılar açısından birer fırsat. Yani altın almak isteyen, altın yatırımı yapmak isteyen yatırımcılar o yükseliş dönemlerinde değil, aksine altın fiyatlarındaki o düşüş, geri çekilme dönemlerini değerlendirmeleri daha sağlıklı. Neticede rekor seviyeleri konuşuyoruz doğru ama rekorlar sonrası altında bir miktar aşağı yönlü bir hareketlenme oluşabiliyor. Dolayısıyla yatırımcı üzülmemesi adına yeni pozisyonlanmalar için bu şekilde değerlendirebilirler. Ama mevcutta hala altın yatırımı yapan yatırımcılar bence korumaya devam edebilirler. Çünkü altın hala potansiyelini sürdürüyor. En azından bu durumda uzun vadede yatırım yapan yatırımcılar açısından şimdilik korunması yönünde.